Tapasya! Sen tek başına mısın?
Evet, Tapasya bana birkaç fotoğraf göstermek istiyormuş. Almak için annesinin odasına gitti. Bir şey söylemek istiyorum. Tüm yaşananları, sorunları ve üzüntüleri unutup bizi çağırdınız. Bu gerçekten çok büyük bir onur. Beni gerçekten onurlandırdınız. Ve unutmayın, kızınız sizi çok seviyor. Ne zaman sizden ve bu evden konuşsak hemen duygusallaşıyor. Uzun zamandır bugünü bekliyordu. Ben de öyle. Onun mutlu olmasını bekledim. Babam bu dünyadan ayrılalı yıllar oldu. O öldüğünde ben çok, çok gençtim ve tecrübesizdim. Ama o öldükten sonra onun yerini benim için hiç kimse almadı. Bir ailem hiç olmadı. Ne zaman sizinle görüşsem kendimi çok iyi hissediyorum. Ne demek istediğimi anlıyor musunuz?
Oğlunuz gibi hissediyorum. Kızınız da şu an çok mutlu. Gerçekten çok heyecanlı, çok mutlu. Onun yüzünü daha önce hiç bu kadar mutlu ve heyecanlı görmemiştim. Şu an yine o 5 yaşındaki Tapasya'ymış gibi hissediyor, eminim.
Bizim iki kızımızın da bize olan sevgisi çok fazladır. <laughs> İkisi de küçükken çok yaramazlardı. İkisine de ayrı ayrı hikayeler anlatırdık. <laughs> İkisinin tarzı çok farklıydı. Bu yüzden de ikisine farklı farklı hikayeler anlatırdık. <laughs> İki kızımız da çok iyiydi. İki kızımızı da çok seviyoruz.
Ben de hikayeler anlatmak istiyorum. Sabırsızlanıyorum. Benim bekleyişim biraz daha uzun sürecek. Daha tüm hazırlıkları tamamlamadım. Hangi hikayeyi anlatacağım? Hangi odada anlatacağım? Daha bunlar var. Bir odayı süsledim. Yollayacağım okulu seçtim. Giriş ücretini bile ödedim. O okula yıllık bağış bile yapıyorum. Şehirdeki en iyi okul. Sonuçta benim çocuğum. Benim soyumdan, benim kanımdan. Ve daima en iyisi olmalı.
Tapu tatlım. Raghavendra Pratap'a bu raporla ilgili hiçbir şey söylememelisin. Bir çocuk sahibi olmak için çıldırıyor. Eğer bu durumu öğrenirse, işte o zaman ne yaparız?
Doktor dedi ki rapora göre Tapu anne olamayacak.
Çünkü sana hediye veremiyorum.
Ben çok iyi bir iş adamıyım. Ve karşılığı olmayan anlaşmalar yapmam. Benim sana verdiğim bu küçük hediyeler karşılığında sen bana benzersiz ve çok daha değerli bir hediye vereceksin.
<laughs> Benim bilmediğim ama sizin çok iyi bildiğiniz bu hediye nedir acaba?
Evet. Çok küçük, çok sevimli bir hediye bu. Senin gibi. Giriş ücretini bile ödedim. O okula yıllık bağış bile yapıyorum. Şehirdeki en iyi okul. Sonuçta benim çocuğum. Benim soyumdan, benim kanımdan.
Raghavendra Pratap'a bu raporla ilgili hiçbir şey söylememelisin. Çocuk sahibi olmak için adeta çıldırıyor. Eğer bu durumu öğrenirse o zaman ne yaparız? Ne yapabiliriz bilmiyorum.
Evet. Benim adım R A G H. Ne oldu? Bugün mutlu olman lazım. Ha? Babasından bir şey isteyen Tapasya nerede? Söyle. Ne istiyorsun söyle. Hemen getireceğim. Ne oldu? Tapasya. Bir şey söyle.
Raghavendra Pratap'a bu raporla ilgili hiçbir şey söylememelisin.
Bay Rathood, beni çok mu seviyorsun?
Büyük bir hediye mi istiyorsun yoksa? Evet, seni gerçekten çok seviyorum. Eğer beni test ediyorsan bunun için hazırım.
Seni test edeceğim. Ama şu an hayat bizi daha büyük bir teste tabi tutuyor.
Neden böyle dedin? Ne oldu? Ne istiyorsun? Sen sadece istediğin şeyi söyle. Hemen önüne getireceğim.
Keşke öyle bir şey olsa. Sen bekle, ben hemen geleceğim. Benden beklediğin çocuk karşılığında bana dolu dolu hediyeler verdin.
Artık hediyelerini geri alabilirsin Bay Rathood. Raporlarım elime ulaştı. Büyük annem raporu almış. Büyük annem hastaneye doktorun yanına gitmiş. Rapora göre asla anne olamayacağım. Sana verdiğim sözü asla tutamayacağım. Sana asla bir çocuk veremeyeceğim. Bundan sonra asla anne olamayacağım. Sana asla çocuk veremeyeceğim. Sana verdiğim sözü hiçbir zaman tutamayacağım. Bundan sonra asla anne olamayacağım Bay Rathood. Sana hiçbir zaman çocuk veremeyeceğim.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।